Tövbe estağfurullah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ayıp ayıp. Günah.
Acıktım.
Emircan'la iyi geçin biraz, tamam mı? O senin abin kuzum.
Acıktım.
O senin büyük abin. Öyle saygısız saygısız konuşma. Sen bak okul öğrencisin. Hiç yakışıyor mu okul öğrencisine?
Acıktım. Acıktım.
Sana bir şey soruyorum.
Ben sana böyle soruyorum. Acıktım.
Daha yeni kaldırdım sofrayı. Elinde daha boğazın durmuyor. Elinde meyve suyu içiyorsun.
Ne meyve suyu?
He, link o meyve suyu.
Link.
He, link.
Link.
Nasıl doluyorsun ya?
Ha.
Emircan nereye gidiyorsun lan?
Esas yine gidiyor.
Ayıp ya. Tipine bak hele bir. <laughs> Ayıp şeyler konuşma, tamam mı bir de anneciğim?